26 Temmuz itibariyle emekli maaşlarına gelen zamlar bankaların promosyon ödemesi rekabetini ortaya çıkardı. Vatandaşlar kendilerine en uygun sistemi olan bankayı seçerek maaş taşıma işlemlerini gerçekleştiriyor. İşte detaylar. Her banka kendine göre emekli maaşı taşıma sistemi bulunduruyor. Farklı promosyon ödemelerini takip eden vatandaşlar bu kapsamda kendilerine en uygun ödeme yöntemi, ödeme miktarı olan banka arayışına giriyor. Ziraat Bankası tarafından yapılan duyuru şu şekilde: Ziraat Bankası, 1500 TL altında emekli aylığı alanlara 500 TL, 1,500 ila 2,500 TL litre arasında emekli aylığı alanlara 625 TL, 2500 TL ve üstünde emekli aylığı alanlara 750 TL tutarında 3 yıllık peşin promosyon ödemesi yapıyor. Başvuru şartı olarak SGK, Emekli Sandığı, SSK, Bağkurlu olmak gerekiyor. Ziraat Bankası birden fazla emekli maaş ödemesi alan müşterilerimiz için ödenecek promosyon tutarı, maaş tutarları toplamına göre hesaplanmaktadır. Ziraat Bankası üzerinden emekli maaşı almak için başvurularınızı şubeler, ATM'ler, SMS, mobil bankacılık, müşteri iletişim merkezi üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. SMS yöntemini kullanmak isteyen vatandaşlar telefonlarından 4757'ye PRO yazıp TC kimlik numaralarını girerek mesaj atmalıdırlar. Bu işlemden sonra temsilci sizi arayarak onayınızı alacaktır. Müşteri temsilcisine ulaşmak için ise 0852 120 0000 numarasını arayabilirsiniz. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.